Nevzat Bahtiyar aslında Narin'in o cinayet, o korkunç cinayet işlendikten sonra o Narin bedenini aldı. Bir arabaya, bir battaniyeye sardılar, arabaya attı. Aldı onu götürdü, dereye gömdü. Sonra da 19 gün boyunca sesini çıkarmadı. Sustu. Narin aranırken Narin burada demedi. O aileye siz bu küçük yavruyu niye öldürdünüz diye isyan etmedi. Yani 19 gün boyunca susup sonra da 4 saatlik sorgunun ardından itiraf etti suçunu. Şimdi 4 yıl 6 ay ceza aldı. 4 yıl 6 ay ne demek? Aslında bir sene sonra aşağı yukarı yatıp çıkacak demek. Hani son günlerde afişleri çok konuşulan bir dizi var. Ölünce beni kim yıkayacak diye. İşte ölünce beni kim gömecek diye soruyorsanız Nevzat Bahtiyar bir yıl sonra aramızda bütün ölüleri gömer bu gidişle.